Bugün kadro kurma görevlerini yapıp en iyi 11'i oluşturmaya çalışıyoruz. Serinin ilk bölümünde kaybeden takım rövanşı almak için yarışıyor. Her oyuncu için farklı oyunlar oynayacağımız videomuzda ilk oyunumuz kaledeki futbolcuları vurmak. Her takımın 3 atış hakkı var. 3 atış sonunda futbolcu vuramayan takım en düşük reytingli futbolcuyu alıyor. Bu videomuzun çok önemli bir konuğu var. Türkiye'nin, belki de dünyanın en iyi teknik direktörü Jose Mourinho.
Jose Mourinho.
I am Jose Mourinho.
Şu karta bakın arkadaşlar. Bugün takımları bu mantalitede kuracağız. Bugün futbolcuları Jose Mourinho'nun kadro mühendisliğiyle dizeceğim. Rövanş kim alacak?
Biz.
Biz alacağız da yani. Gene de biz alacağız diye ümitleniyorlar. Bakalım ilk videonun rövanşı. İlk atışımızı Mete yapıyor. Yani çocuk Ronaldo. <laughs> Saçında gitmiş Icardi gibi boyatmış ama akmış arkadaşlar. Kusura bakmayın onun için. <laughs> Hadi Mete. 3 atış hakkımız var. İyi değerlendir. Uf, Haaland'ı alıyordu. Haaland'ı alıyordu. Sıra onlarda.
Ben atayım.
Gitsene oğlum adama desteğe.
Yuh.
Atarsa sıra bize gelmiyor. Uf, ola çatal. İbrahim abi eski futbolcu. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Nevzat abi geliyor.
Nevzat inşallah şeyi vurur. Dursun'u.
Haaland var, Harry Kane var, Lewandowski var. Onuachu var Trabzonspor'dan ve Ronaldo var.
Ronaldo yok aşkım. Ronaldo yok.
Var. Serdar Dursun.
Mbappe. Aa! Yes.
Mbappe! Kylian Mbappe!
Oy.
91'lik Mbappe. Bir dakika. Arkasında zarf var. Bu zarf ne? Bir bonusumuz var. Migros Yemek. Bu şutumla sadece ben kazanmadım arkadaşlar. Siz de kazandınız. Haziran ayında Migros Yemek'teki ilk siparişlerinizi verirseniz ilk siparişi özel tüm restoranlarda geçerli. 80 artı 80 artı 80. Toplamda 240 TL indirim kazanıyorsunuz. Daha önce sipariş veren arkadaşlarım Söyle Kazan kampanyasıyla sizleri de unutmuyoruz. Migros Yemek'ten daha önce sipariş verdiyseniz ve eski kullanıcıysanız Haziran ayında ilk 3 siparişinize özel 50 artı 50 artı 100, yani toplamda 200 TL indirim kazanıyorsunuz. Detaylar açıklamadaki linkte, hemen sipariş verebilirsiniz. Mbappe'yi aldık Mete. İki vuruş hakları onların var. Bakalım ne yapacaklar. İnşallah iki atışta da sıfır çeker.
Yes.
<laughs> İlk videoda da böyle out atmıştı. İbrahim abi son atış hakkı.
Yes.
Harry Kane'i sıyırdı ha. Değmedi. Değmedi. O zaman abi size oranın en düşük reytingli futbolcusu kalıyor. Kim, gelin bakalım. Burada Onuachu var Trabzonspor'dan 73 reytingle. Ya bunu alıyorsunuz ya da Türkiye'nin Ronaldo'su Serdar Dursun'u alıyorsunuz.
Serdar Dursun alalım.
Serdar Dursun abi bence de. Sen alalım abi biz bunu.
Çünkü Mustafa istiyor zaten Serdar Dursun'u.
Abi ben Serdar Dursun hayatta atarım.
Kaptırdık Serdar Dursun'u ya.
Suyu çekti.
Bu oyunda FC24'ün en düşük puanlı kartı var arkadaşlar. En düşük puanlı iki kartı. Dobozi ve Yadoksin. Nasıl okunuyor bilmiyorum.
Kaçıncılık oluyor abi o?
Bunu hangi ligde oynadığına gelin bakalım. Aa, bilen varsa yazsın. Bu şimdi Çin. Ama bu bunun uyruğu abi.
İki.
Bu hangi lig bilmiyorum. Bu 47 reytingde ise Mustafa kaç reytingde?
50.
<laughs> Olabilir. Diğer oyuncumuz.
Dobozi.
Bu hangi lig, bu hangi takım onu da bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara mutlaka yazsın. Bu da diğer en düşük puanlı kartlardan biri 50. İlk kim atıyor burada?
Ben atayım.
Burada siz başlayın. İlk biz başladık.
Teşekkür ederim.
Zaten Serdar Dursun'u da aldınız.
Serdar Dur.
<laughs> Sayılır, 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 sayılır.
Sayılır. Nasıl sayılır abi?
Sayılır, değdi topa. Değdi topa, ben bilmem, değdi topa.
Top yerinden bile oynamadı abi.
Çekil, çekil. Bara gidiyoruz, bakıyoruz.
Ben almayalım. Abi baksana ayağımın ucu bile değmiyor oraya.
Adam vurmadı bile ya.
Yani net şekilde değiyor. Değiyor diyenler.
Öyle olsun. Yoruma yazın arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok, değdi.
Bana haksızlık yapın.
Değdi.
Serdar Dursun yüzünden böyle oldu.
Hadi.
Atıyorum.
Çocuk Ronaldo Icardi topun başında.
Atamayacak.
Çok hızlı, çok hızlı Mete, çok hızlı. Sıra sizde. Alabayı, biz Alabayı alalım. Garanti duruyor.
İşte Alaba!
Alaba geldi.
Alaba geldi.
Alabayı aldık vallahi.
Alabayı aldık bak ben dedim kalifiye bilek bak.
Bize vuracağız.
Gördün mü bak?
Olacak iş mi ya? 2 saniye önce Alabayı biz alalım dedim ya.
Murat abinin gözüne sokmamız lazım bunu bak abi.
2 saniye önce arkandan Alabayı biz vuralım dedim. Ama vuramadık.
Abi siz de şimdi şu 48'liği vurun tamam.
Gitti.
Aynen siz
<laughs>
Sıra bizde.
Dobozi'yi vurun.
Hedef Van Dijk. Van Dijk, Van Dijk.
Bu oyun.
Yavaş kaldı. Yavaş kaldı. Yedoksin.
190 aynen 190 aldık.
<laughs> Bari Dobozi olsaymış 3 puanla.
Ülke.
Olabilir böyle şeyler.
Hayırlı olsun.
Mete, Dobozi hariç istediğini alabilirsin. Hadi.
Hadi.
Oo, güveniyorum Mete'ye.
Yuuu.
Haha süper.
0 çektik.
Mete. Şimdi aynı hızda git topunu al bakayım oradası. Hangisini istiyorsun İbrahim abi söyle.
Mustafa geliyor.
Kim vur biliyor musun?
Kimi vurayım?
Hafif. Ya şurada Varan ya da Van Dijk.
Tamam Varan'ı vuracağım senin için. Hazır mıyız arkadaşlar?
Çok ama şey.
Geliyor.
Çok. Hayır, hayır.
Ha aldık.
Gelme Varan, gelme.
Van Dijk aldık.
Van Dijk mı?
Van Dijk!
Van Dijk'ı vurdu.
Hayır, gel gel çizgiye değiyor, çizgiye değiyor.
Van Dijk'ı vurdu.
Van Dijk alamadı. Dur abi Van Dijk alalım.
Van Dijk aldık.
Olacak iş mi ya?
Van Dijk.
İşte.
Mete.
Bu defa kadroları çok iyi gidiyor.
Abi defansımız sağlam.
Mustafa geçen bölümden sonra çalışıp gelmiş.
Hırs yaptım abi, çalıştım o kadar.
Van Dijk'ı aldı, helal.
İbrahim abi Van Dijk bana bakıyor bak.
Aynen.
İyi ki beni vurdun diyor adam baksana.
Vuramazsak en kötü futbolcu kalacak bize.
Takımımızı iyice götürelim.
Vurursak Ruben Dias garanti duruyor ya dibimde. Geliyor.
Ben
Oo.
Dobozi geldi.
Doboz aldı.
Ruben Dias! Ruben Dias!
Yes.
Ruben Dias'ı daha çok.
Hemen diyorsa aynı.
Çizgi çizgi, hayır hayır hayır.
Gel yukarıdan bakalım. Yukarıdan bakalım. Topun ne tarafı?
Tekrarlanır.
Ruben Dias da burada.
Tekrarlanır.
Ruben Dias'ı aldım. Ha, rejiden uyarı geldi. Onlarınki de aynıydı.
Neyse biz konuşmayalım.
Ruben Dias.
Yes.
Ama şimdi onlar da iyi aldı. Bu defa puanlar yine aynı. Öne geçemedik. Öne geçemedik daha.
Evet.
Devam.
Biz ne aldık abi şimdi? Alaba'yı aldık bak, defansımızı kuvvetlendirdik. Forvetimiz iyi olmasa bile defansımız kuvvetli arkadaşlar. Bize bir kanat lazım. Güzel kanatlar olsa Serdar Dursun'u besler, golü her türlü buluruz abi.
Bir şey değil mi? Bu videoda Serdar Dursun'u aldıkları an bu video bitmiştir benim için. Çok demoralize oldum. Benim Ronaldo'mu aldınız elimden. Geri alacağım onu. Bir şekilde geri alacağım. Biz de iyi.
Verebilirim yani.
Mbappe, Ruben Dias ve Çinçançon var bir tane. Bu kadar. Stratejik ilerlememiz lazım.
Bence şu ikiliyi de bu birazcık dışlanıyor.
Sen hiç futbolcu vurdun mu?
Efendim abi.
Sakin olmamız lazım.
Ben sakinim abi her zaman ya.
Başıma güneş geçti ama.
Alman lazım. Çok sıcak. Zor şartlar altında bu çekimi yapıyoruz. Cidden çok sıcak hava. Bant eridi, yapıştı. Yerdeki siyah zeminler falan buraya yapıştı arkadaşlar. Krampon eriten sıcaklar geldi. Krampon eriten. Açıyorum kutumu. Evet.
Ülkesini sorayım.
Türkiye.
Türkiye. Mevkisi.
Kaleci. İyi kaleci birimize, düşük reytingli kaleci diğerimize kalacak.
O zaman milli takımda oynuyor kesin.
Oynamıyor.
Oynamıyor mu?
Yok, milli takımda değil.
Kafam karıştı benim şu an.
Bilemem abi. Yanlış infolar da veriyor olabilirim. Doğru infolar da veriyor olabilirim. Türkiye milli liglerinde oynamış olabilir ama şu an bu sene Euro 24'te yok.
Bu da iyi bir şey olduğunu sanmıyorum ya. İçimden bir ses sanki böyle kutuda kötü bir şey var.
Bilemem.
Reytingi düşük bir kaleci var.
Ben de onu dedim zaten abi. Sen bana güveniyorsan bu kutuyu al. Ben
Bu sefer sana güveniyorum. <laughs> Bu sefer sana güveniyorum.
nasıl istiyorsan abi. Ben doğruyu söyledim ve burada düşük reytingli kaleci var.
Ben kutuyu almıyorum. Kutu senin olsun.
Emin misin abi?
Eminim. Kutuyu sen aç.
Tamam, tam karar verdi. Kutu benim.
Evet.
Karar verdi. Kutu benim.
Evet.
Allah! Tamam mı? Açıyorum, açıyorum. Son kararın.
Aç. Kutu senin olsun. <laughs> Kutu senin olsun. Aç kutuyu.
Açıyoruz.
<laughs> Aç.
Açıyorum, bitti değil mi bak? Kesin buradan dönüş yok ama.
Artık kutu senin. İçindeki kaleci senin. <laughs>
Abi İbrahim abi asla yemiyor arkadaşlar. Kutunun içindekini bildi. Düşük reytingli kaleci olduğunu bildi.
Kimmiş ben de bak.
Kuyu ben koyalım.
Oo süper.
Beşiktaş'ın kalecisi düşük reytingli 66 bana kalıyor. Sana ne kalıyor?
Evet, kutuyu altında bakalım ne çıkıyor.
Diğer oyuncumuz Ter Stegen.
Oo, Ter Stegen.
Terste.
<laughs> İşte.
İşte gel abi çak.
Geri dönüş şart.
Şimdi kaleciler arasında.
Penaltı yarışmasını kazanan istediği transferi yapar. 3'te 3 kaleci belirleyin aranızda. Bizim kalecimiz?
Bir saniye.
Bizim kalecimiz benim.
Ben miyim abi?
Aynen.
Hedef ben miyim İbrahim abi?
Hedef sensin.
<laughs> Geçiyorum o zaman.
Arkadaşlar aklımda bir şey var. Şimdi onlardaki kaleciyi biz alırsak bizde bir kaleci kalıyor. Onlar kaleci alamıyor. Onlar kalecisiz kalıyor.
Teşekkürler.
Var mı öyle bir şey?
Evet.
Birazdan bakarız. İlk kim vursun?
Biz vuralım biz.
Para.
Taş kağıt makas.
Gel.
Bir de biter.
Tamam.
Taş kağıt makas. Teşekkür ederim. Yani ben başlıyorum kazandığıma göre.
Ne oldu ya?
Kaleye geçenin hali yaban bu arada.
<laughs>
Abanacağım çünkü ona göre geçin.
Hadi Mustafa.
Bak ya bana işler mi? Sen geçen haftaki videomu izlemedin herhalde. İbrahim abi anlatsana kaleciliğimi.
Aynen, çok iyi kaleci.
Ne anlattı ya?
Duymadım.
Koçum göster kendini.
Ne anlattı ya?
Yuh.
İşte bu.
Tam köşeye.
Tam köşeye attı lan.
İşte bu.
İşte o İbrahim abi. Hocanı seçerken dikkat edeceksin.
Nevzat'la bir hafta önce kaleci videosu çekmiştik. Orada zayıf noktasını biliyordum. Mustafa'ya söyledim. O da tam dediğim yere attı. <laughs>
Adam hangi köşeleri atladığımı öğrenmiş söylemiş ya. Böyle de olmaz ya. Sıra sende abi. İkinci penaltı.
Sıra bende mi?
İbrahim abi.
Yuh. Yes.
Yes! Yes!
Yuh.
Atacak mısın Mustafa?
Tabii ki de atacağım her zamanki gibi. Hangi köşe istiyorsun Nevzat abi, sen seç.
Mustafa vur Mustafa. Kurtardım bunu Mustafa.
Seç seç, sen seç.
Yuh.
Bu köşe ulan.
Yuh.
Bir be.
Gol! İstediği köşeye de attım, yine çıkaramadı.
İlk penaltı benim.
Hadi Nevzat abi.
Nevzat abi sağ 90'a yapıştır topu.
Hadi. Yes.
Güzel penaltı.
Şu bir de bir.
Teknik.
Videonun en önemli anı. Burada gol atman lazım. Sadece köşe seç ve vur. Gerçekten buna odaklan.
Abi sadece köşe seçip vuracak.
Hadi sert vur. Oo, Mete'ye güveniyorum. Oo, Mete vurdu, gol.
Mete geldi.
İşte bu. İşte bu, hareket edemedi.
İbrahim abi onu nasıl çıkaramıyorsun ya?
İbrahim abi hareket edemedi.
Refleksler yavaşlıyor yaşlanınca abi işte.
Sıra bende, sıra bende. Atarsam istediğim oyuncuyu alıyoruz. Atarsak istediğimiz oyuncuyu alıyoruz. Bravo Mete.
O nasıl oluyor bir dakika.
Kaleciyi alacağız, kaleciyi.
Çak Mete.
Tavanım eriyor, tavanım.
<coughs> Çekin.
Ayağım eridi.
Hadi İbrahim abi. Kalede devleşti.
Hazır.
Gofret yedirdim İbrahim abi.
Atarsam istediğim oyuncuyu alıyorum.
Yuuu.
Topun başında Mario Branco var. Nasıl? İstediği transferi yapıyor da sonuç olarak. Mourinho dedi, Mourinho. Hadi.
Hadi İbrahim abi.
Yes!
Aynı köşe, aynı köşe. Yes, yes, yes. Getirin kadronuzu, seçeceğiz. Getirin kadronuzu. Bunlar bizim oyuncularımız.
Oğlum versene bizim oyuncularımız.
Kalecimiz var, iki stoperimiz var, bir forvetimiz var. Koyun yere bakacağım ona göre.
Forvet Serdar Dursun.
Şimdi bir şey diyeceğim. Serdar Dursun'u almayı gönlüm çok istiyor. Bir forvet değişikliği yapabilirim ama bu benim zararıma olur.
Evet. Söz vermiştin.
73'e 91 Mbappe ile Serdar Dursun'u değiştiremem.
Stoper.
Kadro matematiğini hesap ettiğimde 66-89 yerine 47'lik Yedoksili Çinli abimizi, Çinli kardeşimizi size vereyim. Van Dijk alayım. Nasıl fikir?
Alabayı alsan.
Çok iyi.
İşte bu be. İşte bu. Bir anda öne geçtik.
<laughs>
Bir anda. Kadroya bak. Kadroya bak. Bittiler.
Yok daha bitmedik ya.
Bizim rahatlık seviyesi. Bu oyunda gücümüzü kontrol etmek çok önemli. Neden? Spider-Man ilk kendi güçlerini öğrendiğinde çok da başarılı değildi. Ne zaman gücünü kontrol etmeyi öğrendi? O zaman başarılı oldu. Biz de burada sert değil, yavaşça vurup o karenin içinde topu durdurabilirsek ne olacak? Kazanacağız. Aldın mı infoyu?
Çok haklı.
Aldım.
Spidey.
Spiderman.
Gerideler zaten, gel.
İbrahim abi ilk ben vurayım bak. İlk atışım geliyor.
Mustafa'nın ilk atışı. Vinicius'a doğru çok iyi atış. Yanından geçti.
Yüksek.
Hadi.
İsmail Yüksek.
Yüksek.
İsmail Yüksek aldı.
Yes!
Yüksek geldi.
72.
Olsun. Bu da iyidir. İsmail milli...
Kötü yani Çin Çançon'dan iyi adam 47 bu 72.
Aynen. Milli takım oyuncumuz. Severim ben İsmail'i.
Seneye falan reyting yükselirse işimize yarar.
Kimi vuruyorsun?
Vinicius'u
Vinicius'u al hadi.
ya De Bruyne.
Tamam, De Bruyne al hadi. O sana gülüyor, sen ona. Kevin De Bruyne iyi bir atış. İyi bir atış.
Alamadı, alamadı maalesef.
Aa! Aa! Çok yakın. Çok yakın.
Bak bak De Bruyne gülüyor, dalga geçiyor alamadı diye.
Kevin De Bruyne. Güzel.
Aha.
Güzel.
Aha.
Güzel. Kısa kaldı.
Olmaz abi, ben bu işi biliyorum.
Kısa kaldı. Son atış sende.
Yedi.
Şimdi bir tane vuruyorsun, vurduğunu alacağız ya da vuramazsan Mert Hakan bizim. Komutan Mert Hakan'ı da alabiliriz.
Hadi.
Herhangi bir şeyi de alabilirsin. Haydi.
Yes.
Hadi Mete.
Vinicius iyi geldi, iyi geldi. Dur içinde, dur içinde ya.
Hayır.
Çarpıp duracak sandım. Ve Mert Hakan Yandaş bizim oluyor. İsmail Yüksek onlar aldı, Mert Hakan'ı da biz aldık. Dengeli gidiyor. Bu tur kaybımız yok. Oyunun ikinci turu yeni oyuncular eklendi. Kim geldi? Sol bek Oosterwolde var. Fred var. Türkiye için müthiş bir oyuncu.
İlk ben vuruyorum.
Sizde. Fred denedi. Fred denemesi kısa kaldı mı? Kısa kaldı.
Kısa kaldı.
Kısa kaldı. Geliyor.
De Bruyne.
De Bruyne denemesi. De Bruyne için hızlı oldu. Abi Barış Alper onun için de yavaş oldu.
İnşallah abi.
İbrahim abi karşı takım için çok tehlikeli.
Dur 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 dur.
Fred'i aldı mı?
Alamadı.
Hızlı. Yes. Mete geliyor.
Geliyor. Buradan. Fred'i alayım mı?
Al.
Aldım.
Fred aldı.
Alamadım.
Fred aldı mı?
Nasıl?
Ya çok yakın. Çok yakın.
Kaçtı.
Çok zor bir oyun cidden.
Alamadım.
Rüzgardan dolayı.
Mustafa Vinicius'un karşısına koydu ve ona rağmen vuramadı mı?
Hadi!
Vurdu mu?
Vinicius yine vurdu.
Gitti. Vinicius gitti.
Lay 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 lay.
Bugün aa, bizde de var.
Kazandık.
Bizim.
89. Abi bakar mısın şuna ya? Kazandık bu arada abi.
Bana göre dünyanın şu an en iyi futbolcularından bir tanesi.
Sana göre.
Gerçekten aynen. Çünkü adam tek başına maç kazanıyor. Hadi.
Hadi.
Hadi Oosterwolde. Evet Oosterwolde. Oosterwolde.
Bari Barış Alper olsun ya. Barış Alper olsun.
Olsun olsun.
Barış Alper.
<laughs> Barış Alper aldı.
Barış Alper.
Aynen.
2 puan 2 puandır ha. Gel bak yeni oyuncumuz. Komutanı orta sahanın göbeğine koyuyorum. Burada da solunda oynasın. Şimdilik böyle yeni oyunculara göre yeni şekil veririz. Yani ortalama gidiyor abi. Bir tarafta 91'lik Kevin De Bruyne. Diğer tarafta 81'lik Fred. 10 puan için yarışıyoruz bu oyunda. Hız oyunu. Karşılıklı hemen eşleşelim. Kim kimle yarışmak istiyor?
Ben sen neymişim abi, öyle karar verdim.
Tamam tamam, siz nasıl istiyorsanız öyle olmuş. Mete ile İbrahim abi, Mustafa ile ben. Slalomu düzgünce bitirip kaleye kim önce gol atarsa o kazanır.
3, 2, 1 başla.
2,
Vur. Gol. Biz öndeyiz.
Gol! Önce kazandım. Önce kazandım.
Biz öndeyiz.
Önce vurdum. Sıra Mete'de. Haydi Mete, haydi. Mustafa gel Mustafa.
Evet.
Orada baskı yapma oyuncuma. 3, 2, 1 başla.
Haydi İbrahim abi.
Mete başladı. Mustafa.
Öndesin İbrahim abi, rahat ol.
Mete, İbrahim abi. Mete vur.
Vurdu İbrahim abi.
Puan İbrahim abinin 1-1.
3, 2, 1 başla.
Allah. Nasıl taktik?
Öndesin İbrahim abi. İbrahim abi attı.
Ya!
Babel, Babel, Babel.
Milim fark olabilir mi böyle bir şey? Milim fark.
Daniel Duff'lı, Gary Neville'lı.
Hadi.
İki kardeşin dev mücadelesi başlıyor. Sağ tarafta Mete, sol tarafta Mustafa. Kim kazanırsa takımına bir puan kazandıracak, galibiyeti getirecek. O yüzden bu oyun Mustafa için bir adım daha önemli.
Hakem düdüğü veriyor. 3, 2, 1 başla.
Mete çok yanlış gitti. Mustafa oyunu bitirdi bile. Daha konuşmamıza gerek kalmadı. Mustafa oyunu bitiriyor. Ve
3-1.
Bitti.
kazanan taraf.
Kazandık, yine kazandık.
Lay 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 lay.
Lay lay lay.
Lay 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 lay
Oo!
Yapacak bir şey yok.
lay.
Mete tebrikler Mete, oyuncumu üzmeyin. Oyuncumu üzmeyin. Küçük Ronaldo Icardi'm benim.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Abi ben onun
Üzmeyin.
Biz seviniyoruz ama çok başından belli istediğimiz adam oyunun sonunda geliyor, sonlarında geliyor.
kadar antrenmanda çıkmadım.
Çıkartıyorum o zaman.
Çıkar, evet.
Fred Baba'yı aldım. Rahatıma bakarım. Bu sene Fener'de devam ediyor. Gelecek sezon görüşürüz diye Instagram'da story atmış.
Yine kârlı çıktılar.
Fred Baba Fenerbahçe'nin en iyi futbolcularından biridir. Türkiye'nin de şu anda en iyi orta sahalarından biridir. Diyecek laf yok Fred Baba'ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Niye biz oyunu kazanıp geride geride kalıyoruz?
Yere mi girdisiniz?
<laughs> Nasıl yapıyorum Nevzat?
Yedoksin Van Dijk change'i beni öne geçirdi.
Bir adamın
Bakalım hakkımla devam edeceğim kazanmaya.
Oyun kazanıyor.
Bu oyunda içinde hangi futbolcular olduğunu bilmediğimiz 4 kutumuz var. 4 tane stoper. 2 onlar, 2 biz. Bakalım iyi mi kalacak yoksa düşük reytingli mi? İlk kim vuruyor?
Ben.
İlk Mustafa. Geride olanlar vursun hadi. Mustafa lan biz o kutuyu kullanıyoruz oğlum ya. Mahvet kutu borçlusun bize. Mustafa'nın canı sağ olsun.
Topun izi çıktı bak.
Ne, hangi futbolcuyu aldın?
Oo!
Aa, Oosterwolde.
<laughs> Düşük reyting. O deyince bir an iyi futbolcu gitti sandım.
O kadar kutuyu boşuna deldik.
Şimdi bende.
Şimdi sen de hadi. Oo.
Yes.
Bakalım ne çıktı. Yes dedi, bir sevindi. Vurduğu için sevindi.
Uy.
Kim o?
Oley!
Varan! Varan geldi. Oosterwolde'ye karşılık Varan.
<laughs>
Aynen, bana güvensen bir şey olmazsa garantisi benim yani.
Soldakine mi vuracak?
Sağdakinde sanki var gibi.
Yo yo, sol abi sol. Sen bana güven ya.
Şuna bak ve vur abi. Hırslan. Hisset. İyi kartı bul.
Abi niye sağdakini vur?
Sağ kart.
Ben dedim bak, beni dinlemiyor. Sakalımız yok ki.
Lan bu ne lan?
<laughs> Fenerbahçe kadrosu oldu.
Olsaydı Samuel.
Osayi ile Oosterwolde. Buna bakalım kim var burada?
Bizde kaldı.
Abi gene iyi hislisin sen.
Abi yine iyiymiş.
Gene olsun 74.
Oğlum Oosterwolde olsaydı dalga geçiyorduk burada, ben Van Dijk, Varan falan olunca.
Dobozi.
Dobozu gene döndü dolaştı, 50'lik kart bizi buldu ya. Gene döndü dolaştı ya. İlk atış geliyor. Forvetler için yarışıyoruz.
İnşallah atarsın.
Kalede birbirinden iyi forvetler var. Abi bir dakika, yukarıya baksana, burada çok sarı forvet var ya. Bunlar ne abi? Bir şey diyeceğim. Buradan nasıl geri döneceğiz ya? Minşev'le Da Costa'yı vurmadıkça birimiz kesin kazanıyor gibi. Çünkü çok yakın. Benzema'lar, Haaland'lar 90, 91, Lewandowski 90. Fener'e gel. Come to Fenerbahçe, Lewandowski, come to Fenerbahçe. Rodrigo son, son, come to Fenerbahçe abi, come to Fenerbahçe son. Dzeko, Kane, Messi. Aşağıda da Ronaldo var. Aşağıya bak. Aşağıda Ronaldo var. Düşünün o kadar iyi kadro şu an. İbrahim abi ilk atışını yapıyor.
Ah.
Ronaldo!
Neyse bir şey olmaz.
Ya dedim ki Dursun Aldo'yu dedim aldınız dedim. Bari hakiki Ronaldo'yu bize bırakın dedim. Yok gitti Ronaldo'ya çalıştı. Icardi formasıyla gol sevincini de yapacaksın, söz mü hadi. Icardi, Mauro, Icardi. Icardi işte burada. Gel futbolcumuzu alalım gel.
Söylenmedi hiç.
Sana layık düşler.
Sana layık düşler. Mustafa yukarıdan vurma ya.
Vurdu!
Rodrigo.
Rodrigo!
Rodrigo.
Rodrigo.
Rodrigo!
Yukarıdan düşüklerini nasıl almaya başardın?
Harbiden nasıl?
Ronaldo, Rodrigo iyi bence.
Şu adam bak şöyle söyleyeyim. Dünyanın en iyisi benim gözümde. Şu an dünyanın en iyisi. Zaten dünyanın en iyi takımında da oynuyor. Benim gözümde bu adam iyi. Bakın bir şey daha söyleyeceğim.
Ben oyuncumu vurayım sonra kadroyu siz değerlendirirsiniz.
Şu da milli oyuncumuz. Gerçekten ben Galatasaraylıyım. Ama ben bu adamı çok beğeniyorum. Bu adam süper bir adam.
Doğru.
Yani
Komutanım yeter komutanım.
Ya.
Ne oldu?
Hiçbiri ortadan geçti.
ortadan geçti.
Ortadan geçti.
Ortadan geçti. Da Costa hayırlı olsun.
City'ye Da Costa gidiyor. Da Costa belki de en kötü transfer olabilir. Son dakikada.
Buyur abi.
<laughs>
Evet.
Messi'nin 2 santim yanından geçti. Topun geçtiği yere bakın, gelsene bak. Şuraya bak, topun izi çıktı. Top tam buradan geçti arkadaşlar. Messi yapma Messi ya. Ya bari az daha soldan Harry Kane'i alsaydım ya. Abi topluyoruz o zaman, gel. Hangi kadro daha iyi gel.
Hadi.
Mete 845 oldu bizim takım. Kazanan gizemli kutuyu alacak. Futbol ödüllerini alacak. Sizinkini hesaplıyoruz. Oku abi hızlıca.
Hemen okuyorum.
89.
Kalede 89.
860.
860 işte bu.
Lay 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 lay.
<laughs> Üzülme Mete. Üzülme Mete.
Rövanşı aldınız. Rövanşı aldınız.
Evet.
Tebrikler abi.
Rövanş al.
Mustafa tebrikler Mustafa. Rövanşı aldılar.
Şimdi ben kutuyu çok merak ediyorum. Şöyle.
Mete gel Mete, bizim değil o Mete.
Mete gider misin?
Ben açayım.
Gel oğlum. Bizim değil. Tada.
Oo,
Oo!
işte. <laughs> Uy, şaka.
Uy!
Kaç tane oğlum burada kaç tane krampon var?
Krampon diyarı olmuş. Mete kaçana bak Mete.
Oğlum.
Çok iyi abi.
Ne o? Predator. Aynen. Oo, kaymaz çorap. Ulan var ya bir şey söyleyeyim mi?
Oo, harbi iyiymiş ha.
Buna ihtiyacım var zaten.
Benim çorabım kayıyordu abi.
O zaman birini sen al birini ben.
<laughs> Tamam olur.
Öyle olmaz oğlum. Bu birimizde kalacak. Bak bu benim.
Tamam senin olsun.
Heh.
Oğlum tekmeklere bak lan.
Çok iyi değil mi abi?
Süper var ya, hafif ayağımda yok ki bunun.
Bu yeni teknoloji falan mı ben anlamadım.
Şuna baksana. Baksana ayağımda yok gibi.
Bu şeye benzemedi mi? Ferdi'ye benzemedi. Ferdi böyle yapıyor.
Bunlar bir şey söyleyeceğim.
Mete seri üzgün. Tam kaybettik, üzüldük ama keyfimizi yerine getirecek inanılmaz bir şey biliyorum. Migros Yemek. 3 kişilik fanatik kova gömer miyiz? Hemen indirimlerimize gelelim. Gördün mü bak burada 80 artı 80 artı 80 var. İndirimimiz, uygula, siparişi ver, ödeme yap ve gelsin. Hemen kapıda. Arkadaşlar bizim yemekler geldi. Videonun da sonuna geldik. Siz de açıklamadaki linkten yemek siparişinizi verebilirsiniz. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.